Gayet başarılı bir gösteri uçuşu yaptık. Bu gösteri uçuşunda helikopterin özellikle uçuş karakteristiklerini, uçuş kabiliyetlerini, performansını, manevra kabiliyetlerini sergiledik. Ve seyircilerden bize gelen dönüşler de çok olumlu olduğunu gördük. Havacılık piyasasında yeni tasarım hava araçları çok az. Biz bu anlamda TUSAŞ olarak çok şanslıyız. Şu anda havacılık dünyasına yeni bir prototip, yeni bir hava aracıyla katılmış bulunmaktayız. Bu da Gökbey helikopterimiz. 6 tonluk bir helikopter. Ve bu helikopterle burada icra ettiğimiz uçuşlar bize son derece gurur veriyor tabii. Daha önce Atak helikopteriyle de bu fuara katılmıştık ve Atak'ta uluslararası satışlarına başladık. Da ilk defa Gökbey helikopteriyle uluslararası bir camiada, havacılık camiasında gösterimizi icra ettik. İlk defa yapıyoruz ve ilk defa gösterdik helikopterimizi. Artık helikopterimiz şu an teslimata da hazır. Bizim helikopterimiz hem sivil versiyonda hem de askeri versiyonda üretiliyor ve sertifiye ediliyor. Başlangıçta askeri platform olarak biz sertifikasyonunu tamamlamak üzereyiz. Önümüzdeki aylarda ilk teslimatı yapacağız. Şu anda geldiğimiz noktada 1000 saatin üzerinde toplam 3 ve diğer helikopterle toplam 4 prototip helikopterimizde 1000 saatin üzerinde bir uçuş gerçekleştirdik. Test uçuşları gerçekleştirdik. Bunu hem deniz seviyesinde hem Ankara'da orta irtifada hem de bizim Doğu Anadolu'da yüksek irtifalarda testlerini icra ediyoruz. Halen de bir helikopterimiz şu an Erzurum'da test faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Bütün helikopterin tüm zarfını açtık. Bu 20.000 fite kadar helikopterimizin uçuş zarfı var. 4 saate yakın havada kalışı var. 750 kilometreye kadar menzili var. Dolayısıyla diğer rakipleriyle kıyaslayacak olursak oldukça rekabet edebilir bir ürün haline getirdik. Testlerini de çok zorlu koşullarda yaptık. Manevraları da bu helikopter çok rahatlıkla icra edebiliyor. Hitap ettiğimiz segment son derece yoğun kullanılan bir segment. Personel taşıma, arama kurtarma, ambulans, Karadeniz'de, Akdeniz'de petrol aramalarımız var. Bu gemilere gidiş geliş için offshore uçuşları diyoruz biz bunlara. Bu maksatla da kullanılacak. Yangın söndürme faaliyetlerinde kullanılacak ve aynı zamanda sivil sektörde birçok alanda kullanılacak. Şehirler üzerinde emniyette uçabilecek yetkinliğe, sertifikasyonuna sahip, tamamen bu yeni teknolojiyle donatılmış durumda. TS 1400 geçtiğimiz yıl Nisan ayında ilk prototipler bize geldi, motorların prototipleri. Helikopterimize entegre ettik ve ilk uçuşunu gerçekleştirdik. Oldukça başarılı. İlk prototipler açısından son derece başarılı. Şu an için teslimatları aksatmaması adına mevcut motorla teslimatlara başlayacağız. Ancak yeni motorlarla da geliştirilmesine ve testlere başlayacağız. Bundan sonraki teslimatlarda yerli motorla olacağını umut ediyorum.